Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden ufak bir şey isteyeceğim. Ben hangi eve taşınayım? Birinci evimiz bu şekilde. Üst kata çıkar. Siz de bu zamana kadar evin üst katı nasıl olduğunu tahmin etmeye çalışın. Bir aklınızda bir fikir yürütün. Hadi geçsin. <laughs> De. Burası erkek çocuğun odası. Burası bu taraf. Burası ana karakterin kız çocuğun odası. Burası anne babanın yatak odası. Burası iki küçük kardeşin odası. Bunlar da bu iki küçük çocuğunun şeyi, işte küçük bir balkonu. Bu arada bu ev öğlen olabiliyor ama diğer ev öğlen olamıyor. Oyunu bilmeyenler için söyledim. Oyunu bilenler bilecek bunu böyle olduğunu. Diğer evimize geçelim. Bekliyoruz. Bu ev nasıl düşün? Bu evde bu şekilde. Buraya yapacak bir şey bulamadığım için böyle koydum. Bu arada bu asansör var ya, normalde doluydu ama ben asansördeki eşyaları diğer eve taşıdığım için böyle. Buraya da yapacak bir şey bulamadığım için bu şekilde yaptım burayı. Şimdi ikinci odaya geçelim. Şimdi siz ikinci odanın nasıl olduğunu düşünün bu sefer. Acaba bu kız nasıl dekor etmiş? Şöyle mi dekor etmiş? Buraya mı şöyle mi dekor etmiş? Kendine göre mi dekor etmiş? Yoksa böyle mi buraya bir şey mi?
Bu odada bu dışı, bu balkonu böyle. Burası böyle biraz, burası kötü. Yatak odası bu şekilde. Burası bu aslında yoktu. Şu aslında yoktu. Ben bunu eşya paketlemek için yapmıştım da. Kalmış yok. Burası erkek çocuğun odası. Burası iki çocuğun odası işte. Burası da diğer oda. Aa, burada bir tane kıyafet kalmış. Neyse ya, çok da umurumdaydı. Burası da böyle bir oda. Ay pardon, çıktım. Sizce hangi evde kalayım? Bu evde mi yoksa diğer evde mi? Ben kalacağım evi boş, geri kalan ev var ya, ben onu boşaltmayacağım. Belki daha sonra fikrim değişirse, diyeyim ki ben bu evi istiyorum ya, diğer fikrim değişirse diğer eve gideceğim. Eğer bu evdeki, diğer evdeyken fikrim değişirse bu eve gideceğim. O yüzden öyle bir şey. Neyse arkadaşlar, hangi evi yapayım? Çok merak ettim. Size göre hangi oda daha güzel? Ben sizin fikirlerinize razıyım çünkü ben yani nasıl düşündüğünüzü ben bilmiyorum. Neyse, ben ama çok boş konuştum ve çok saçma konuştum. O zaman hoşça kalın arkadaşlar. Burada hangi evde kalayım tekrardan? Dediğim gibi. Neyse, çok uzatmadan. Hoşça kalın.